Kışın ortasında baharı yaşıyor gibiyim. Tam anlamıyla aşka geldim.
Seni seviyorum. Seni seviyorum. Başka hiçbir şey önemli değil.
25 yaşındasın. Etrafında o kadar genç varken niye o? Niye?
Baba, evlensen bile beni hep seveceksin. Söz mü?
Söz.
Yengecim, ailemize katılacağınız için çok seviniyorum.
Ben de.
Masumiyet bu evin güneşiydi. İhanet bulutuyla gölgelendi. Tutku ve aşk sadakati esir aldı. Aşkı arayan bir aşk hikayesi.
Sen benim oğlumdun.